Tamam. Şunları takacağız işte.
Önce 4 tane vida deliği olan tahtayı bulduk, değil mi?
Rafları takacağız. Hı hı.
Sonra küçük rafları takacağız.
Nereye takacağım?
Değil mi?
Onun karşılığında delik yok.
Bunu ters koydum.
Burada ha.
Yok, ben ters koydum.
Sen diyorum.
Tamam. 4 nerede?
4. Altta da var ya.
O kadar olmayacak ama.
Yazalım.
Öyle mi? Şöyle.
Bu üstte olacak değil mi? Şu üsttekine olacak değil mi?
Herhalde üst olacak. Alttakini niye açmışlar ki?
Bu da şey var ya. Vernikli.
Evet.
Vernikli.
Vernikli ve daha kalın olmalı.
Bir de montajı daha kolay olan bir şey yapmak.
Sallanıyor çünkü. Hayır, şunların üzerine sayı yazacak yani bu kadar basit. Bir tane yapışkan bir kağıt üzerine 1, 2 numaralandıracak.
Öyle mi abi?
Sanki eşit olmadı buralar ya.
Eşit ya.
Eşit mi? Ha, tamam o zaman.
Şurada tutamayız öyle. Yatırmakta fayda var.
Evet, bence de etrafı. Ve bu dar mı?
Hangisi?
Oradan ittirsene onu biraz. Ya adam hurdacıdan toplamış. Kolay gelsin.
Şu da sanki çıralı gibi, değil mi?
Hep çam zaten bu.
Vallahi.
Çam çam.
İşte kurumuş olsaydı.
Kayarsın.
Tersten mi yapacaksın?
Ne yapalım? Şimdi biraz bastıracağım ya.
Vallahi şu an ışık geliyor yani gerçekten.
850 lira değer yani.
<laughs> Bence değer. Doğal bir malzeme çünkü.
Borçlu. Böyle bir şey yap.
Yani
Biraz geride mi kaldı abi ya? Sen yap hadi. Hı. Bas. Bastır bastır. Bastırarak. Bastır. Bastır.
Bir şey
dik tut.
Hı, tamam, bastırman lazım. Bastırmazsan gitmez.
çok hassas ya. Ondan şey yapamıyorum.
Evet. Hı, tamam. Bu da çok geride kaldı değil mi?
Oo. Ya bu üsttekinin delikleri.